OPAX Güvenlik Sistemleri tarafından hazırlanan eğitim videosuna hoş geldiniz. Bu eğitim videomuzda OPAX 2444 alarm panelinin fabrika ayarlarına döndürülmesi işlemini anlatacağız. Keypad üzerinde set tuşuna bir defa basılır.
Lütfen şifreyi giriniz.
6 adet 0 olan mühendislik kodu tuşlanır ve OK'ye basılır. 80 OK tuşlanır. Kare OK tuşlandığında panel içerisindeki kumandalar, dedektörler, saat tarih ayarı fabrika ayarlarına döndürülmüş olur. Yani tüm sistemi sıfırlamış oluruz. Bir sonraki eğitim videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.